Şimdi biz müminler olarak standardı çeke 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 oturduğumuz seviyeye göre çektiğimiz için başörtülüğü de aldık, aman Allah'ım ne belaya rastladık diyoruz. Sakallıydı o bile bizi aldattı diyoruz. Üç gram eksik verdi diyoruz. Yalan söyledi diyoruz. Onları ulaike ala huden min rabbihim diye teminat altına almadı ki Allah. Mahşer diye bir şey biliyor musun dendiğinde nabzı düşüp ölecek gibi oluyor mu? Sen cehennem diye bir şey biliyor musun dediğinde nauzubillah ya Rab deyip tansiyonu yükseliyor, gözündeki fer gidiyor mu eyvah cehenneme gireceğim diye? Yoksa ya nasip hele bir kıyamet olsun diyor mu? Nasıl olsa uzakta cehennem. Daha kıyamet kopacak da yakıt getirecekler, tutuşturacaklar da sıra buna gelecek. Oo, Firavundan filan o arada dolar. Küçük yerler kalır buna diye oyalıyor mu şeytan? Kardeşler, ulaike ala huden min rabbihim. Allah'ın hidayet şemsiyesi altında olanlar şu beş özelliği taşıyanlardır. Gayba imanı gözüyle gördüğü şey gibidir. Namaza durunca, kolu kopsa namazda onu anlamayacak şekilde kendisini Rabbine veren insan, ulaike ala huden min rabbihimdir. Rabbinin hidayeti onun üzerinde hissedilir. Camide Allah'ın kulu olduğu anlaşılıyor, dükkanında adamı hiç tanıyamıyorsun. Allah'ın adıyla nikahlanırken Müslüman. O tabi canım Allah hayır versin, bereket versin, amin ya Rab, amin ya Rablar. Sonra misafirler gitti, şahitler gitti, nikah töreni bitti mi? Gel ey nefis baba, gel şeytan hazretleri, nasıl yapacaktık bu işleri? Nasıl olacaktı bundan sonra? Hemen avuçlarını ovuşturmaya başla. Sabah başka renk, akşam başka renk değil. Kendisini Rabbinin huzurunda muhasebe ediliyor hisseden Müslüman, ulaike alâ huden min rabbihim.